Bir kare bir köşesi eşkenar üçgenin kenarı üzerinde olacak biçimde şekil birdeki gibi yerleştirildiğinde x derece ve yüz otuz derecelik açılar oluşuyor. Kare bir köşesi eşkenar üçgenin köşesi üzerine gelecek biçimde şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde x ve y'lik açılar oluşuyor. Buna göre y kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar madem bu üçgenler eşkenar üçgenler, o halde soruya başlarken ilk olarak yapmamız gereken şey, evet, şu üçgenleri şöyle bir tamamlamak. Sonrası zaten kolay olacak. Bakın ikinci şekilde de hemen tamamlayacağım. İlk olarak bunu yapıyorum. Ve eşkenar açıları kaç derece? E, altmış derece biliyoruz. Sonra arkadaşlar bakın şu yüz otuzu ben tamamlarsam yüz seksene burası elli oluyor. E, karenin bütün açıları doksan derece olduğuna göre buraya ne kaldı? kırk kaldı. kırk ile altmışı toplayalım yüz. Buradaki minik üçgende iç açılar yüz seksen olacağından bakın buraya da seksen kaldı. Demek ki bizim açımız seksen dereceymiş. Geliyorum bunu ikinci şekilde şöyle yerine yerleştiriyorum. Tersten de zaten bakın bu açımız seksen derece. Eşkenar üçgenin açıları altmışar derece. Bunun da altmış olduğunu gösterdim. Ve soru bitti arkadaşlar. Bakın şu üzerinden maviyle geçmiş olduğum üçgene dikkat edin. iki iç bir dış olduğuna göre y ile altmışın toplamı seksendir. Ve y de buradan yirmi olur. Bizden de zaten bunu istemişti. Doğru cevap B şıkkı oluyor. Tabanları dört birim ve altı birim, yan kenarları beş birim uzunluğunda olan yamuk biçimindeki ön yüze sahip saksı devrilerek yan yüzeyi zemin üzerine geliyor demiş. Sonra e, evet son durumda A B C doğrusal olduğuna göre X'e ifade edilen uzunluk kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sayısal değerleri bir üstünde gösterelim ikinci şekilde. Devrilmiş burada ve yamuğun yan kenarları beşe beş ve dörde altı, alt ve üst taban olmak üzere. E, yamuk arkadaşlar en önemli özelliği nedir? Alt ve üst tabanların birbirine paralel olmasıdır. Ve bu paralelliği gösterdikten sonra artık soru çıktı arkadaşlar. Bakın ne var? E, benzerlik var. Paralellik varsa benzerlik vardır. Ne diyeceğim? Paralellerin oranı dörde altı, sadeleştir ikiye üç. Kolların oranı x'in x artı beşe oranı, içler dışlar iki x artı on eşittir üç x'e. X de buradan on gelir. Doğru cevap da E şıkkı olur. Kare biçimli bir kağıt kalınlığı önemsiz çıtalarla çerçevelenmiş bir kenarı yirmi üç birim olan kare biçimindeki evrak panosuna şekil birdeki gibi A köşesinden ve üzerindeki B noktasından kenarları panonun kenarlarıyla paralel olacak biçimde raptiye ile tutturulmuştur. Kağıt B noktasındaki raptiyenin çıkmasıyla A köşesi etrafında ok yönünde şekil ikideki gibi dönerek köşeleri panonun kenarları üzerine geliyor. Ha, evet. Peki A köşesinin pano köşesine uzaklığı sekiz birim olduğuna göre birinci şekilde vermiş. Başlangıçta evrak panosunda asılı duran kağıdın pano dışında kalan yüzeyin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar pano dışında kalan kısım neresi? Şöyle gösterelim. Bakın şu parça şu dikdörtgenin alanını istiyor bizden ki bunun kısa ve uzun kenarlarını bulmamız lazım. Şimdi bu kağıt kare biçiminde miydi? Evet, yirmi üç birim mi? O halde bütün kenarları eşit olacağına göre sekiz, yirmi üç, şuraya da kaç kaldı? on beş kaldı.
Devam edelim. İkinci şekilde gösterelim arkadaşlar. Şu uzunluk sekiz, bu uzunluk da on beş. Şimdi bakın bu artık klasik bir sorunun yeni nesle dönüşmüş hali oldu. Karenin içerisinde bir kare görüyorsunuz ve aynı zamanda dik üçgenler var. Ha, bu dik üçgenlerin her biri nedir? Eş üçgenlerdir. Sebep? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine neydi? Eşitti. Hatırlayalım. Üçgenlerin açılarından yürüyelim. Şu açı doksan derece alfa dedim, beta dedim. Sonra doksan ve alfa ve beta, doksan, alfa, beta ve alfa, beta, doksan olmak üzere arkadaşlar dört üçgen, dördü birbirine eş olan üçgenler ve doksanların karşısı eşit olduğuna göre diğer açıların karşısı birbirine eşit olacağından beta'nın karşısı sekiz ise diğer bütün üçgenlerde beta'nın karşısı sekizdir. Alfa'nın karşısı on beş ise diğer bütün üçgenlerde alfa'nın karşısı on beş. Evet, burası on beş, sekiz, sekiz ve on beş. E ne oldu şimdi? Bir de sekiz, on beş, on yedi üçgeni oluştu ki içerideki karenin bir kenarını on yedi bulduk arkadaşlar. Soru bitmek üzere artık. Şimdi gelelim birinci şekle tekrar dönelim. Bakın buradaki beyazla gösterilen evrağın bir kenarını on yedi bulmuş olduk. Karenin bir kenarı oluyor ikinci şekilde. Ve bu da bir kare olduğu için bütün kenarlar on yediye eşit olacak. on yedinin on beşi gidince bizim bulmak istediğimiz dikdörtgenin kısa kenarı da iki geliyor. Olay da bitiyor. Alan diyorum kısa kenar uzun kenar çarpımına eşittir ve otuz dört gelir. Doğru cevap da B şıkkı olur. Bu da arkadaşlar yıldızlık bir soru. Gerçekten çok güzel. Klasik bir sorunun dediğim gibi yeni nesle dönüştürülmüş karede dik üçgen eşliğinin kullanıldığı çok güzel bir soru. Kenar uzunlukları şekildeki gibi aynı birim cinsinden verilen birbirine dik, ikişer koldan oluşan kırmızı ve siyah teller. Şöyle dikliği hemen gösteriyorum. Evet, şekil birdeki konumdayken siyah tel ok yönüne döndürülerek şekil iki elde ediliyor. Ha, şimdi arkadaşlar şu kırmızı tellerin boyları verilmiş bakın. Biri yediymiş, diğeri de dokuzmuş. Son durumda siyah ve kırmızı teller K ve L noktalarında kesiştiğine göre X ile ifade edilen uzunluk kaç birimdir diye sormuş. Bu da arkadaşlar dik üçgende Pisagor'un kullanıldığı, evet klasik bir sorunun yine yeni nesle dönüştürmüş hali oluyor. Şöyle doksanlar karşılıklı iki tane olduğu zaman ne yapıyorduk biz? Dörtgensel bölgeyi iki tane üçgene ayırmak için parçalıyorduk ve iki tane dik üçgen, iki tane Pisagor demek aynı zamanda. Hipotenüse de A diyelim arkadaşlar. A kare eşittir yedinin karesi artı dokuzun karesi ve kırk dokuz artı seksen bir diyorum. Buradan da A kare ne geldi? dokuz, bir, on, on iki, yüz otuz geldi. Şimdi ikinci dik üçgende Pisagor'u yapalım. on birin karesi yüz yirmi bir artı, şuraya da y diyelim arkadaşlar. Y kare eşittir. A kareyi de biz yüz otuz bulmuştuk. O halde y kare yüz otuzdan yüz yirmi bir çıkarttık. dokuz kaldı. Y de buradan üç oldu. Direkt ikisini birbirine de eşitleyebilirdiniz. Fark etmez.
E, ikisi de aynı sonuca çıkacak neticede. Şimdi biz y'yi bulduk. Y neresi? Burası. Yani ikinci şekilde şu uzunluk oluyor. üç ve şahane oldu. üç, beş. Bu da nedir? dört. üç, dört, beş üçgeni geldi. Peki bizim bu uzunluğumuz arkadaşlar on bir birim değil miydi? Evet, x de eşittir on bir eksi dört diyorum. yedi oluyor. Doğru cevap da E şıkkı geliyor. Kare biçimli pırlanta kolyenin zincirleri eş uzunlukta olup şekil birdeki gibi kare biçimli mücevher tablasının köşelerine bağlı durumdadır. Yani kare içerisinde bir kare var. Zincirlerden biri koptuğu için diğer zincir şekil ikideki gibi gergin bir şekilde tablonun bir kenarıyla çakışırken pırlantanın iki kenarı tablonun iki kenarıyla üst üste geliyor. Yani evet, şu maviyle çizmiş olduğum karenin iki kenarı diğer kareyle çakışıyor. Pırlantanın bir kenarıyla tablonun bir kenarı paralel olduğuna göre, evet paralel de gösterelim. Şekil birdeki x açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi soruya nasıl başlayacağız? Çıkış noktamız ne olacak arkadaşlar? Zincirler eş uzunluktaymış. Ha, birinci şekle baktığımızda madem bu zincirler eşit uzunlukta hemen onların eşliğini göstererek başladık ki bu durumda ne oldu? Bakın bir ikiz kenar yamuk çıktı karşımıza. Peki ikiz kenar yamukta ne yapılır? Arkadaşlar ikizkenar yamukta yapacağınız şey hemen köşelerden diklerinizi indirmek ve iki tane dik üçgen bir tane de dikdörtgeni oluşturmak. Ve bundan sonra artık bilmediğim uzunlukları harflendirerek yoluma devam ediyorum. Mesela şu uzunluğa ben A desem, evet bu pırlantanın bir kenarı A olmuş oldu kare şeklinde. Yandaki uzunluklara da K'ya K diyorum çünkü bu oluşan dik üçgenler eş üçgenlerdi. Ve bu durumda büyük karenin bir kenarı bakın ne oldu? iki K'ya artı A oldu. Şimdi geçiyoruz ikinci şekle. Kare şeklindeki pırlantanın bir kenarı A'ya eşitti. Arkadaşlar bu karenin bir kenarı iki K artı A iken A'sı giderse geriye ne kalacak? iki K uzunluğu kalacak ki bu da zincirin uzunluğu oluyor. iki K'yı da birinci şekle taşıyalım arkadaşlar. Bakın buraya iki K'yı yazdığım anda dikkat diyorum, şu üzerinden geçmiş olduğum evet dik üçgene dikkat ediyorsunuz. doksanın karşısı iki K. Bu dik üçgende bire iki oranını gördük sanırım. K'ya iki K geldiğine göre evet bizim çok iyi bildiğimiz bir dik üçgen. O da nedir? doksanın karşısı iki K ise K'nın karşısındaki bu açının otuz derece olması lazım. O zaman da X açısına altmış derece kalır. Yani istenilen açı evet altmış derece, doğru cevapla B şıkkı olur. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Tam T Y T tarzı bir soru diyebilirim. Çünkü hem kare hem ikizkenar yamuk hem de aynı zamanda özel üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Bakın üçünün bir arada kullanıldığı gerçekten süper bir soru diyebilirim. Tam bir Ö S Y M tarzı soru.
Geldik otuz altıncı soruya arkadaşlar, bir çizim sorusu. Kendin çiz kendin çöz sorusu. ÖSYM'nin de çok sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Düzlemde verilen A ve B dik üçgenleriyle ilgili A üçgenin dik kenarlarının uzunlukları toplamı dokuz birimdir. B üçgenin dik kenarlarının uzunlukları A üçgenin dik kenarlarının uzunluklarından birer birim kısadır bilgileri veriliyor. O zaman çizelim bir. Şöyle bir A B dik üçgeni, bir tane A dik üçgeni var. Bir tane de B dik üçgeni var. Söylediklerini de üstünde göstereceğim. Şimdi A üçgenin dik kenar uzunlukları dokuz ise ben buraya x desem burası ne olur? dokuz eksi x olur. Bu bizim A üçgenimiz. B üçgenine gelince dik kenarların uzunlukları A üçgenin dik kenarların uzunluklarından birer birim kısa. Ha, o zaman bu x eksi bir olur. Burası da sekiz eksi x olur. A ve B üçgenlerin birer dik kenar uzunluğu eşit olduğuna göre demiş. B üçgenin hipotenüs uzunluğu kaç birimdir? Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar e, bunların birer dik kenar uzunlukları eşitmiş. Hangileri birbirine eşit olabilir? Mesela x ile x eksi bir birbirine eşit olamaz, değil mi? E, sonra dokuz eksi x ile sekiz eksi x birbirine eşit olamaz. Eksi x'ler gider. Peki şu x ile sekiz eksi x birbirine eşit olabilir mi? Olabilir, değil mi? X eşittir sekiz eksi x dediğimde iki x eşittir sekiz. X de buradan ne gelir? dört gelir. E, x dört olunca yerine koyalım bakın. Bu üç gelir. dört koydum, dört geldi. üç dörtten de hipotenüs beş geldi. Bizden B üçgen hipotenüs uzunluğunu istemişti. Evet, doğru cevap E şıkkı oluyor. Bir de arkadaşlar başka dik kenar uzunlukları birbirine eşit olabilir mi? Ona bakalım. Mesela, mesela dokuz eksi x. X eksi bire eşit olabilir mi? dokuz eksi x, x eksi bire eşit olursa eğer on eşittir iki x olur. X de buradan beş gelir. Ha, şimdi ben x yerine beş koyarsam beşten bir çıktı dört olur. E, sekizden beş çıktı üç olur. Değişen bir şey olmaz. üç dörtten gene hipotenüs kaç gelir? beş gelir. Doğru cevap yine E şıkkı olur. Yarıçapı dört birim olan daire şeklindeki kağıt gösterilen yönlerde sırasıyla katlanarak şekil üç elde ediliyor. Üçüncü şekilden başlarsak ve geriye doğru şöyle açma işlemini yaptığımızda evet, simetrik olacak şekilde kesilen parça da aynen şu şekilde gelecektir. Ve açmaya devam edersek birinci şekle getirdiğimizde içeride kesilen parça da evet simetrik bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle bakın, bize yarıçapın dört olduğu verilmiş. Bunlar ikiye iki, iki, ikizkenar, dik üçgen. Bunlar da yine simetrik olduğu için iki. İçeride de bir eşkenar dörtgen oluşuyor. Şöyle üzerinden maviyle geçiyorum bakın.
İşte bu şekilde kesilme sonucunda kalan parçanın alanı istenmişti bizden. Şimdi şu mavi parçayı kestiği zaman buradaki kahverengiyle gösterilen parça kalıyor. Ve bunun gibi dört tane parça var. Şöyle üzerinden geçiyorum. Evet, dört parça. Dolayısıyla biz dairenin alanından eğer eşkenar dörtgenin alanı çıkartırsak istenilen şeklinde alanı bulmuş olacağız. Dairenin alanı pi r kare eşittir diyorum ve yarıçap dört olduğuna göre on altı pi. İçerideki eşkenar dörtgenin alanı da köşegenler çarpımının yarısı, o da sekiz oluyor. Aradaki fark da on altı pi eksi sekiz dediğimizde doğru cevap da evet bakıyorum D şıkkı oluyor. Dik koordinat düzleminde verilen A B C D karesinin ağırlık merkezi M noktasıdır. Kırmızı, mavi, yeşil renkle gösterilen bölgelerin her birinin alanı kırk sekiz birim kare. Buna göre M E doğrusunun eğimini istemiş. Şimdi o zaman her birinin alanı kırk sekiz ise üç tane olduğuna göre kırk sekiz çarpı üç dediğimizde toplamda yüz kırk dörtlük bir alan var. Ve ben bunun yarısından çıkacağım yola. Yarı yarıya yetmiş ikiye yetmiş iki diye paylaşacaklar. O halde bakın şu A O ile O B de birbirine eşit olmalı. Çünkü şu mavi ile kırmızının alanları eşit olduğuna göre ben bunlara x'e x diyeceğim. Karenin bütün kenarları eşit olduğuna göre evet burası da iki x'e eşit olmalı. Şimdi ben şu yarısını düşünüyorum arkadaşlar. Yarısı yetmiş iki olduğuna göre buradan x'i bulacağım. Yani x çarpı iki x dikdörtgenin alanı yetmiş iki ise buradan da x kare otuz altı olduğuna göre demek ki x uzunluğu altıymış. Şunu da şöyle bir silelim ve altıyı da yerine koyuyorum. Şimdi karenin bir kenarı on iki olmuş oldu. Burada bizden istemiş olduğu M E'nin eğimini bulabilmek için şöyle yataya bir paralel çektim ve bu doğrunun yatayla yapmış olduğu açının tanjantı bize eğimi verecek. Ki burada x'i zaten altı bulmuştuk. Bize ne lazım? Şu parça lazım ki tan alfayı yazabilelim. Burada da şu yeşil bölgenin alanını düşünüyorum arkadaşlar. M noktası ağırlık merkezi olduğu için parçalar birbirine nedir? Eşittir yine altıya altı diye ayrılır. Bu yamuğun alanından çıkacağım yola. Zaten sağlı sollu iki tane yamuk alanı toplamda ne olmalıydı? kırk sekiz olmalıydı. E, yarı yarıya bunlar yirmi dörde yirmi dört diye paylaşacak. Şu C E uzunluğuna eğer e, K dersek bu durumda yamuğun alanı alt ve üst tabanların toplamının yarısı altı artı K bölü iki çarpı yükseklik. Yükseklik de zaten altı birime eşit ve o da yirmi dört olacak. İşleme devam edelim. altıyı ikiye böldüm üç ve altı artı K yirmi dört bölü üç sekiz. K da buradan evet iki geliyor. K'yı bulduğumuza göre K iki ise geriye kalan parça dört olmalı. Artık eğimi bulabiliriz. Tan alfa diyorum eşittir.
Karşının komşu oranı yani dört bölü altı, o da sadeleşirse iki bölü üç olur ve doğru cevap da C şıkkı bulunur. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan O A B C eşkenar dörtgeni verilmiş. Bu eşkenar dörtgen A köşesi etrafında B köşesi x ekseni üzerine gelene kadar döndürülüyor. B on sekiz on iki olduğuna göre orijinden ve C noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Evet, öncelikle verilen koordinatları bir göstermekle başlayalım ve ordinatı on iki, apsisi de on sekizmiş. Şimdi bu bir eşkenar dörtgen olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşit olacak. Ben bilmediğim şu uzunluğa x dersem buraya da on sekiz eksi x gelecek. E, dolayısıyla burası da on sekiz eksi x olacak. Bir kenarı on iki olduğuna göre evet hemen Pisagor yapmıyoruz. Özel üçgenleri düşünüyoruz. Hangisi olabilir? beş, on iki, on üç. X yerine beş koyun. Bakın beş, on iki, on üç üçgeni geliyor. Demek ki eşkenar dörtgenin bir kenarı on üçe eşitmiş. Şimdi gelelim ikinci şekle. Bizden C üssü noktasından geçen doğrunun denklemini istemiş. Yani bu doğrunun yatayla yapmış olduğu açının tanjantı lazım bize. Bunun için de hemen şöyle dikimi indiriyorum. Aynı zamanda C üssünün ordinatı oluyor ve bu on ikiye eşitti. Eşkenar dörtgenin bir kenarı on üç olduğuna göre şuraya T diyorum bakın. T B üssü de beşe eşit olur. Yine A B üssü on üç olacağından A T'ye sekiz gelecek. A noktası sabitti. A O arası yine on üç oluyor. Artık soru bitti bakın. Tanjant alfa diyorum. Karşı dik kenar on iki ve komşu dik kenar yirmi bir. Gönderelim üç ile dört bölü yedi. Ve doğrunun eğimini bulduğumuza göre artık denklemi de yazabiliriz. Orijinden geçen doğruların denklem formatı mx şeklindeydi. Eğim yerine değerini koyarsam dört bölü yedi x olur ki doğru cevap da B şıkkı bulunur. İki tane silindirik kap verilmiş. Bir tanesinin yarıçapı yirmi santimetre, yüksekliği de otuz santimetreymiş ve diğer silindirik kabında yarıçapı on santimetre iken yüksekliği de yirmi santimetreymiş. İçi boş olan bu ikinci kap birinci silindirik kabın içerisine batırılıyor ve bu durumda küçük kabın içerisinde su yüksekliği sekiz santimetre olmuş. Bu durumdayken diyor büyük kaptaki suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. İkinci silindir birinci silindirin içerisine batırılmış. Ağzı açık olduğu için ne olacaktır? Birinci silindirin içindeki sudan buraya bir akış olacaktır. Ve buradaki suyun yüksekliği de sekiz santimetre olmuş. Bundan dolayı da büyük silindirin içerisinde bir miktar sıvı yükselmesi olmuş. İşte bu sıvı yükselmesiyle birlikte büyük kaptaki suyun yüksekliğini istiyor bizden. Şu yükselmeye de x kadarlık yükselme diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın, öncelikle şu bilgiyi hatırlayıp bir yorum getirmemiz lazım. Sıvı dolu bir kabın içerisine bir cisim batırıldığı zaman ne olur? O cisim kendi hacmi kadar hacimde sıvı seviyesinin değişmesine sebep olur. Ve buradaki değişikliğin sebebi evet içerisine atılan cismin hacmidir. Ama burada iki durum söz konusu bakın. Ağzı açık bir kap batırılıyor sıvının içerisine. Ha bu ağzı kapalı bir kap olsaydı ne olurdu? Kendi hacmi kadar hacimde tamamıyla bir sıvı yükselmesine sebep olacaktı. Yani şuradaki sıvının yükselmesi bu birinci batırmış olduğumuz silindirin hacmi kadar olmalıydı. Ancak buradaki ince detay şu arkadaşlar. Bu kabın ağzının açık olması. Ağzı açık olduğu için batırdığımız zaman içerideki sıvıdan bir miktar akış oluyor buraya ve sekiz santim yükselme oluyor. Boşlukta kalan kısım ne kadar? Bakın şu ikinci şeklin üstüne göstereyim. Burası sekiz ise tamamı yirmi olduğuna göre boşlukta kalan kısmı da on iki oluyor. İşte şu boşlukta kalan kısmın hacmi kadar hacimde x kadarlık bir sıvı yükselmesi olmuştur. O zaman bizim yapmamız gereken şey ikinci silindirdeki şu on iki santim yükseklikteki sıvının hacmi olmalı. Yani silindirin hacmi pi r kare h olduğuna göre yerine koyarsam eğer yarıçap on, onun karesi yüz çarpı on iki dediğimde bin iki yüz pi'lik bir hacim söz konusu. Ve işte bu kadarlık hacim birinci silindirde x kadarlık sıvı yükselmesine sebep olmuş ve hacmi kadar hacimde sıvı değişimi olduğu için de buradaki hacmi yazacağım. Şimdi birinci silindirdeki hacim ne olacak arkadaşlar? Bunun yarı çapı yirmi santimetre olduğu için pi r kare diyorum, yirminin karesi çarpı yüksekliğimiz de x kadar. İşleme devam. Pi'leri gönderdik. bin iki yüz eşittir dört yüz x ve sıfırlar gitti. on ikiyi dörde böldük. Demek ki sıvı yükselmesi üç santimetreymiş. E başlangıçta zaten otuz santimetreydi. üç santimetre daha yükseldiğine göre kaptaki suyun yüksekliği toplamda otuz üç olur. Arkadaşlar soruyu bir kez daha şöyle toparlıyorum bakın. Buradaki yorumumuz şu. Eğer sıvı dolu bir kabın içerisine ağzı kapalı bir cisim batırırsanız o tamamıyla hacmi kadar hacimde sıvının yüksekliğinin değişimine sebep olacaktır. Ancak ağzı açık olduğu için batırdığımızda içerideki sudan onun içine de bir miktar sıvı akışı olacaktır ki dolmayan kısmın hacmi de birinci silindirde sıvı yüksekliğine sebep olacak. Dolayısıyla o hacimleri birbirine eşitlediğimiz zaman yükselme miktarını bulmuş olduk. O da üç santimetre oldu. Toplamda otuz üç santimetre bize doğru cevabı veriyor.